Kredi kartı borcunuzun tamamını kapatıyorsanız, bir sonraki ekstre değil, bir önceki ekstrenin tamamını kapatıyorsanız sizin borcunuz falan yok kimseye. Hani çünkü kredi kartı bize faizsiz böyle bir dönem için, işte 40 gün kadar için bir para veriyor baktığımız zaman. Bu aslında kim kime faiz para veriyor. Yani yanınızda parayı taşımayın, çaldırmayın, şey yapmayın diye. Fakat kredi kartıyla ödediğimiz zaman biz aslında ödüyor gibi hissetmiyoruz. Yani para bir yerden geliyor gibi hissediyoruz. Tamam mı? Şimdi öyle olduğu için de kredi kartına çok yükleniliyor. Ben mesela bir ay hiç kredi kartsız yaşadım. Bir ayda hiç nakitsiz yaşadım. Bunları deneysel olarak çok bu tip şeyler yapıyorum. Kredi kartsız yaşadığım zaman o kadar enteresan oldu ki markete gidiyorum, bir şey alıyorum, yanında kart yok, bırakıyorum. Bir yere gidiyorum, bir şey beğeniyorum, alıyorum, kart yok. Alışmışız çünkü. Hep kart var, çıkartırsın, ödersin. Beyin diyor ki bu kolay diyor, al diyor. Kolay olmadığı zaman böyle bir kalıyorsun. Hatta metotlar var böyle tam kasaya geleceksin, işte demir paraları sayıyorsun falan. Beyin diyor ki ne yapıyorsun ya, burada bir durum var diyor falan. Bütün bunlar hep araştırmalarla gözüküyor ki bizi aslında çok kolaya teşvik ediyor kredi kartı. Kredi kartı borcu kapanmalı.